Tarih boyunca yapılan bazı ilginç deneyler hem bilimin sınırlarını zorlamış hem de etik tartışmalara neden olmuştur. İşte bu deneylerden bazıları. 1. Milgram itaat deneyi. Stanley Milgram tarafından 1961 yılında yapılan itaat deneyi, bireylerin otoriteye ne derece itaat ettiğini anlamayı amaçladı. Deney, özellikle Nazi Almanyası'nda gerçekleşen soykırımı anlamak için tasarlanmıştı. Yani sıradan insanlar otorite altında korkunç eylemleri gerçekleştirebilir miydi? Katılımcılar gazetelerde yayımlanan ilanlarla seçildi ve her biri öğretmen rolüne yerleştirildi. Öğrenci rolünü ise aslında deneyin bir parçası olan, rol yapan bir aktör oynuyordu. Deneklere bir hafıza testinde öğrenci yanlış cevap verdiğinde ona elektrik şoku uygulayacakları söylendi. Şoklar giderek artan şiddet seviyeleriyle ayarlandı ve şiddeti 15 volttan 450 volta kadar çıkıyordu. Gerçekte şoklar uygulanmıyordu. Ancak öğrenci rolündeki aktör her şok artışında acı çekiyormuş gibi davranıyordu. Deney sırasında denekler genellikle öğrencinin çığlıklarını duyduklarında veya acı içinde yalvardığını işittiklerinde rahatsız oldu ve devam etmeyi sorgulamaya başladı. Ancak otoriteyi temsil eden beyaz önlüklü bir deneyci sakin bir şekilde "lütfen devam edin" veya "deney için devam etmeniz gerekiyor" gibi ifadelerle denekleri ikna etti. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Katılımcıların %65'i öğrencinin rahatsızlık belirtilerine rağmen maksimum şiddetteki 450 volt şoku uygulamaya kadar gitti. Bu, bireylerin otorite figürlerinin talimatlarını sorgulamadan yerine getirme eğiliminde olduğunu gösterdi. Deney hem insan davranışlarıyla ilgili önemli bulgular sağladı hem de etik açıdan büyük tartışmalara yol açtı. Katılımcılar üzerinde yaratılan psikolojik baskı, deneyin etik standartlarını ihlal ettiğini düşündürdü ve sonrasında bu tür deneyler için daha sıkı kurallar getirildi. 2. Canlı insan gömme deneyi. 17. yüzyılda Doktor William Harvey kan dolaşımını anlamak için yaptığı deneylerle tarihe geçti. Harvey, kalbin bir pompa gibi çalıştığını ve kanın damarlarda dolaştığını kanıtlamaya çalışıyordu. Bu dönemde kan dolaşımı hakkında bilgiler sınırlıydı ve birçok insan kanın vücutta sürekli olarak üretildiğini düşünüyordu. Harvey deneylerinde hayvanları kullanarak damarları bağladı ve kanın akış yönünü inceledi. Bir damarı bağladığında kanın bir yöne doğru aktığını ancak geri dönmediğini gözlemledi. Bu, kanın kalp tarafından pompalanarak bir döngü içinde hareket ettiğini kanıtlayan ilk somut bulgulardan biriydi. Ayrıca kalbin kasılma hareketlerini inceleyerek kanın nasıl itildiğini gösterdi.
Bazı kaynaklarda Harvey'in bu deneyleri sırasında insan bedenleri üzerinde de araştırmalar yaptığı iddia edilmiştir. Canlı gömme gibi radikal deneyler gerçekleştirdiği söylentileri dönemin bilim dünyasında etik sorunlar ve korkular yaratmıştır. Ancak bu iddiaların doğruluğu kesin olarak kanıtlanmamıştır. William Harvey'in çalışmaları modern tıp ve fizyolojinin temellerini atmış ve insan vücudunun işleyişiyle ilgili bilimsel anlayışta devrim yaratmıştır. 3. Filler üzerinde LSD deneyi. 1962 yılında Oklahoma Üniversitesi'nde gerçekleştirilen fil LSD deneyi, hayvanlar üzerindeki psikoaktif maddelerin etkilerini anlamayı amaçladı. Araştırmacılar bir file yüksek dozda LSD enjekte ederek maddenin etkilerini gözlemlemek istedi. Fil, Tusko adlı bir Asya fili olarak seçilmişti ve ona verilen doz insanlara uygulanan miktarın çok üstündeydi. Tusko'ya 297 mg LSD enjekte edildi. Bu doz bir filin ağırlığına göre hesaplanmıştı ancak oldukça yüksekti. Deneyin ardından Tusko yoğun bir şekilde ajitasyon belirtileri göstermeye başladı. Kısa süre sonra yere yığıldı ve vücut fonksiyonları durdu. Araştırmacılar Tusko'nun bu kadar yüksek bir doza verdiği tepkiyi beklememişti ve deneyin sonunda fil hayatını kaybetti. Bu deney, hayvan deneyleri konusunda büyük etik tartışmalara yol açtı. Dozun gereğinden fazla olması ve sonuçların tahmin edilemez olması, bilim insanlarının eleştirilmesine neden oldu. Deney, insan dışındaki canlılar üzerinde yapılan bilimsel araştırmaların sınırlarını ve etik kurallarını yeniden gözden geçirme ihtiyacını ortaya koydu. 4. Little Albert deneyi. Little Albert deneyi, psikolog John Watson ve öğrencisi Rosalie Rayner tarafından 1920 yılında gerçekleştirilen bir klasik koşullanma çalışmasıdır. Bu deney, insanların korkuyu öğrenip öğrenemeyeceğini test etmeyi amaçlamıştır ve etik açıdan tartışmalı bir deney olarak tarihe geçmiştir. Albert, Little Albert olarak bilinen 9 aylık sağlıklı bir bebekti. Deney öncesinde Albert'ın beyaz fare, tavşan, maske gibi nesnelere karşı herhangi bir korku tepkisi göstermediği gözlemlendi. Deneyin ilk aşamasında Albert beyaz bir fareye dokunmaya teşvik edildi ve bu sırada herhangi bir korku belirtisi göstermedi. Daha sonra koşullama süreci başladı. Albert beyaz fareye her yaklaştığında bilim insanları metal bir çubuğa vurup yüksek ve korkutucu bir ses çıkardılar. Bu süreç birkaç kez tekrarlandı. Bir süre sonra Albert sadece beyaz fareyi gördüğünde bile ağlamaya ve korku tepkisi göstermeye başladı. Yüksek ses ortadan kaldırılmış olmasına rağmen korku tepkisi devam etti.
Deney sırasında Albert'ın korkusu genelleşti. Beyaz fareye benzer tüylü nesneler, oyuncak bile gördüğünde korku tepkisi vermeye başladı. Bu, öğrenilen korkunun diğer benzer uyarıcılara da yayılabileceğini gösterdi. Deneyin sonunda Albert'a korkusunu gidermek için herhangi bir işlem yapılmadı ve kısa bir süre sonra ailesi laboratuvardan ayrıldı. Albert'ın sonraki hayatına dair net bilgiler bulunmamaktadır. Bu deney etik sorunları nedeniyle büyük eleştiriler almış ve günümüzde bu tür çalışmaların yapılmasına izin verilmemektedir. 5. İkizlerin ayrılma deneyi. 1960'larda psikolog Peter Neubauer tarafından yürütülen ikizlerin ayrılma deneyi, doğa mı yoksa yetiştirme mi tartışmasına ışık tutmak amacıyla tasarlandı. Deney, aynı anda evlat edinilen tek yumurta ikizlerinin kasıtlı olarak farklı ailelere verilmesiyle gerçekleşti. Amaç, genetik faktörlerin ve çevresel koşulların kişilik, zeka ve diğer psikolojik özellikler üzerindeki etkisini incelemekti. İkizler, birbirlerinden habersiz olarak tamamen farklı sosyoekonomik düzeylere ve yaşam tarzlarına sahip ailelere gönderildi. Çocuklar, yaşamları boyunca düzenli olarak ziyaret edilerek gelişimleri hakkında veri toplandı. Ancak ebeveynlere çocuklarının bir ikiz kardeşi olduğu bilgisi verilmedi. Deney tamamen gizlilik içinde yürütüldü. Deneyin etik yönü yıllar sonra büyük tartışmalara neden oldu. İkizler yetişkinliklerinde kardeşlerini tesadüfen keşfettiklerinde bu durum hem onları hem de bilim dünyasını şok etti. Deneyin detayları yıllarca kamuoyundan saklandı ve Neubauer'in verilerinin büyük kısmı halen kapalı bir arşivde tutulmaktadır. Bu deney bilimsel bilgiye katkıda bulunsa da insan hayatını bir araştırma aracı olarak kullanması nedeniyle etik dışı kabul edilir. Özellikle bireylerin bilinçli onamı alınmaması deneyin en ağır eleştirilen yönlerinden biri olmuştur.